Doink doink doink.
Zeynep. Sizi çekiyorum. <laughs> Her daim kendinize çılgın eğlenceler bulabiliyorsunuz yani, süpersiniz.
Gül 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 şurada. Doink doink. Oy oy oy. Doink. E, bir tarafa gidemiyoruz mu? Sorun mu var acaba?
Ne bileyim ben. Acaba ne oldu? Tekerlek mi patladı yoksa? Aman Allah'ım.
Bakayım. Ama tekerlek patlamış.
Tekerleği patladı herhalde.
Aa, galiba bu tarafa o yüzden gidiyor.
<laughs>
O zaman in bakayım. Tekerleğe bakayım. İn bakayım şurada. İn bakayım arabadan. İn arabadan.
Elini tut, yardımcı ol. Ha, kendisi indi, tamam.
Bakayım. Oy. Tekerlek bozulmuş.
Evet, evet, aynen tekerlek.
Battı.
Evet oğlum, tekerlek bozulmuş. Abla yaptı. Hemen bir daha bin.
Battı. Battı.
Tamam, bir daha bir daha bin, hemen yol alın çabuk.